Beşiktaş bölümüyle devam ediyoruz. Beşiktaş çok gösterişli futbol oynuyor. Özellikle maçların ilk 45 dakikalarında son dönemde izlediğim, gözümü ayırmadan izlediğim takımlardan birisi. Çünkü ayıramıyorsun. Sürekli bir şey oluyor. Sürekli bir aksiyon içerisinde. Hocam yine net ve kısa bir soruyla başlayacağım. Şu anda ligin en iyi oynayan takımı Beşiktaş mıdır?
Evet.
Teşekkürler. <laughs> Biraz açmanızı rica edeceğim süre açısından.
Şimdi futbolda en iyi futbol tarifi kişiden kişiye değişir ama bir de şöyle bakılmalı. Performansa etki eden 4 ana faktör var. Fizik, teknik, taktik ve psikolojik faktörler. Bunları bazı ekipler işte fizik olarak acayip bir görüntü verebilirler ama diğer bazı kısımları eksik kalabilir. Bazı takımlar teknik olarak çok iyi görüntü verebilirler. Eksik kalan kısımlar vardır. Ama Beşiktaş'ta son iki maç özelinde şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. 180 dakikada fizik olarak da ligimizin üzerinde gözüktü. Teknik olarak bugüne kadar 4 hafta itibariyle oynanan futbolun çok üzerine çıktı. Yani ligin ortalamasının çok çok üzerine çıktı. Taktik olarak ben çok zengin taktiksel içerik gördüm. Yani Valerien Ismael'in duran top setlerinin tamamını beğendim. Ve çeşitlilik olarak çok fazla. Kenar serbest vuruşlarda da iki taraftan kullanılan kornerlerde de kısaları gördük, uzunları gördük, yüksekleri gördük, yerdenleri gördük. Kalabalık ceza sahası da gördük. Az sayıda oyuncunun ceza sahasına hareketlendiği kornerlerini de gördük. O taktiksel zenginliğin içinde değerlendirilmesi gereken bir konu. Masuaku'yu orta sahanın içinde gördük. Bir taktiksel durumdur. Görev devretme, görev devralma bir bütünün içinde tıkır tıkır işlediğini gördük. Oyunu geriden çok sağlıklı kurabildiğini gördük. Atakları olgunlaştırabildiğini, topla kusursuz baskı yaptığını ve topsuz baskısının Türk standartlarının epey üzerinde olduğunu, bizim ligimiz standartlarının epey üzerinde olduğunu gördük. Epeyce taktiksel detay var. Yani biraz koşuyorlar gibi bakanlar da var, küçümseyenler de var ama yani 90 dakikayı net analiz ettiğinizde heyecan verici detaylar bulabiliyorsunuz. Biz vole teknikte biraz analiz etmeye çalıştık. Eksik de kaldı, yetiştiremedik.
Tavsiye ediyoruz o programı da kanalımızda.
Ama ben çok doyurucu taktiksel şey gördüm. Dokunuşlar gördüm. Çok beğendim, çok etkilendim. O sebeple büyük de bir coşku var. Oynamalara doyamıyor oyuncular.
Çok davetkar bir tutumları var. Saha içi tavırları ve oyun coşkuları tribünü de içine alıyor. O sebeple ben rahatlıkla ilk bir ay itibariyle Beşiktaş'ın ligimizin epey üzerinde ve ligimizin en iyi futbolu oynayan ekibi olduğunu söyleyebilirim.
Hocam ben Beşiktaş seyircisine de değinmek istiyorum. Ben uzun süre Beşiktaş'ta yaşadığım için, uzun yıllar, semtte yaşadığım için, stada da çok yakın yaşadığım için, özellikle hafta, yani bir yandan da sektörde çalıştığım için daha yoğun yaşayabildim Beşiktaşlıların arasında o anları.
Semtte.
Yani ekmek almaya çıktığımda bir maç günü o taraftarın arasında kalıyordum. Beşiktaş seyircisinin şöyle bir tavrını gördüm ben o 10 yıl içerisinde. Takımın oyunundan memnun değilse bir baba gibi ya da büyük abi gibi yanlış yaptığını deklare ediyor ve düzeltmesi gerektiğini söylüyor. Takım istediği gibi oynuyorsa da olabildiğince sahanın içinde, olabildiğince her futbolcu düşecekken sanki sırtına bir el gibi onu ayakta tutuyor gibi. Beşiktaş ikinci moda, taraftar ikinci moda girmiş. Son maçta gördüm. Resmen sahada. Sahanın içerisinde bir yanlış pası düzeltmeye çalışan, koşamayan oyuncuyu destekleyen bir 12. adam tabiri vardır ya. O moda girmişler. Seyircinin de bunda bir katkısı olduğunu düşünüyorum. Bir başka katkı da size soracağım. Cenk Tosun da dahil, buradan gidenler de dahil. 8 tane Premier Lig idmanı yemiş. Premier Lig'de idman yapmış. Maça girmiyorum.
Oynamış.
İdman yapmış oyuncusu var. Masuaku, Dele Alli, Gedson Fernandes belki oynayamadı ama orada idmanı var. Ben idmanın da çok önemli olduğunu düşünüyorum o seviyede. Ghezzal, N'Koudou, Weghorst ve Saiss. Bu CV'ler, Premier Lig idmanı almış oyuncuların Beşiktaş'taki bu çok varlığı ve temel planın direkt içerisinde olmaları bu oyunu doğrudan etkiliyor mudur?
Tabii ki etkiliyor. Tabii ki. Premier Lig, hatta Championship bir altı. Oraya oyuncu seçilirken, kulüpler o lige oyuncu alınırken ki İngiltere'deki aslında bütün adadaki hız tutkusunun altını çizelim. Yani süratli arabayı severler. At, en hızlı koşan atları severler ki orada at bahisleri bitmez, tazı yarışları vesaireleri vardır. Hız tutkusu İngiltere'de bitmez. Hızlı oyuncuları severler.
Filmleri de hızlıdır.
Filmler hızlıdır.
Müzikleri de hızlıdır. Beat müzik, Guy Ritchie filmleri.
Hatta ilk hızlı şey komediler, o Benny Hill Show'u falan belki hatırlarsınız. Bir şakadan bir şakaya çok geçişleri de çok hızlıydı. Müzikleri bile hızlı çalarlardı. Hatta hızlandırılmış gösterirlerdi. Belki hatırlarsınız. Yani siz belki yaş olarak tabii genç olduğunuz için hatırlamazsınız ama gençlere de öneririm.
Yani sonradan izledim diyelim.
Bulabilirlerse izlesinler.
İşte Beat kuşağı oradan çıktı.
Tabii.
Tekno müzik oradan çıktı.
Tabii.
Trainspotting filmi, Guy Ritchie filmleri, Ken Loach filmleri. Ken Loach gene biraz daha yavaşları.
Şimdi siz Trainspotting falan dediğiniz zaman ben o konuya bodoslama dalabilirim. <laughs> Çünkü ben Irvine Welsh'in çok büyük hayranıyımdır.
Aynı zamanda Irvine Welsh filmlerini çeken, yani o romanları sinemaya uyarlayan Danny Boyle'un da sinemacı olarak büyük hayranıyımdır. Onu da başka bir zaman <laughs> konuşalım.
Konuşalım onu da. Beşiktaş'ın Premier Lig hızındayız.
Şimdi İngiltere'de her şeyin hızlısı sevilir. Doğal olarak da Premier Lig'de hızlı bir ligdir. Ve yıllarca oraya hep atletik özellikleri gelişmiş oyuncular tercih edildi. Hep kendi ülkelerinin sadece teknik olarak değil, atletik özellikleriyle de öne çıkmış oyuncuları transfer edildi. Yani hımbıl orta saha oyuncuları oynamaz orada. Çabuk, çevik, atletik orta saha oyuncuları oynar. Kanat oyuncuları hep neredeyse sprinter kadar hızlı olur. Bekleri sprinter kadar hızlı olur. Stoperlerin çabuk olması istenir. Tabii ki istisnalar vardır. Her kulüpte bir tane iki tane işte ağır vasıta vardır. Ama genellikle hızlı oyuncular, atletik performansı yüksek oyuncular seçilir. Şimdi oradan seken oyuncular da genellikle öyle olur. Öyle olurlar. Beşiktaş'ın o 8 Premier Lig oyuncusu bize bu hafta tabii Valerien Ismael'in de büyük katkısıyla ve diğer oyuncuların da eşlik etmesiyle özellikle bir devre bize bir Premier Lig maçı izlettiler. Ben birinci gole bayıldım. Ve önceki hafta N'Koudou'nun hani
Kendi topuna koşusu.
ters kanada çevirip Rosier'in götürüp N'Koudou'nun 80-90 metre sprintle gidip attığı golde ben bu sezonki yılın golü demiştim. Şimdi bu ana kadarki atılmış. Ben değiştiriyorum. Şimdi bu son haftanın birinci golü bu kadar sert, seri, İngiliz pası derlerdi antrenmanda falan. Yani kulüplerde, antrenmanlarda oyuncular hani yerden çok sert, çok süratli paslar attıklarında bile İngiliz falan diye bağırırlar yani. Hakikaten öyle geldi Beşiktaş ve yıldırım gibi kaleye gitti. Çok çabuk gitti, çok seri gitti. Çok seri stil gitti. Çok gösterişli bir gol oldu ve bir saate yakın sürdü o tempo. Premier Lig etkilerini gördük.
Bahsettiğiniz golde Weghorst'un da çok şık bir pası vardı. Yani o boydan o teknik beklenmez ama Weghorst da zaten bu beklenmeyeni iyi yaptığı için bu seviyelerin oyuncusu. Weghorst
Almanlar, çok özür dilerim araya girdim.
estağfurullah.
Almanlar top hissi yüksek veya top duygusu yüksek veya alçak diye tarif eder. Şimdi top hissi, top duygusu şu. Yani topun düşeceği yeri bilmek, ayağınızla buluşacağı anı Yani mikrosaniyelik anı zeminden ne kadar yüksek veya ne kadar zeminde olacağını bilme hali ve dokunuşlarınızın da yumuşak olabilmesi hali. Top duygusu yüksek veya top hissi yüksek oyuncu derler. Genelde oyuncunun boyu yükseldikçe, yani Peter Crouch'a doğru gittikçe top hissi düşer. Daha minyon, daha ufak tefek oyuncuların top hissi daha yüksektir. Koordinasyon becerileri de yüksektir. Ama bu kadar uzun olup top hissi bu kadar yüksek kolay kolay rastlamayız. Yani o küçük dokunuşları, mesela Ghezzal'ın ilk hafta attığı Kayseri maçında attığı goldeki dokunuşu da harikuladeydi, bırakışı.
Yine
Metin Hoca çok güzel tarif etti bu son haftadaki onun yani duvar diye tarif ettiği şeyi. Duvar pası dediği şeyi. Weghorst da sadece fizik kalitesinin ötesinde hem oyun zekası, oyun kuruculuğu ki kendi attığı golde bir de anahtar pas attı. Hem de öyle etrafındakilere bıraktığı küçük küçük dokunuşlarla bıraktığı pozisyonlar hakikaten bu sezon bayıla bayıla galiba hepimiz izleyeceğiz onu.
bu lig için ideal bir 9 numara. Hatta bu ligin en iyi 9 numarası şu anda
Bu görüntüyle o.
Weghorst.
Şu ana kadarki görüntüyle o.
Şu da etkiliyor mudur hocam? Weghorst aile hayatına çok önem veren bir oyuncu. Gelmeden önce hikayesini anlatmıştım. Çok zengin bir ailede yetiştiği için onun futbolcu olma hikayesini hep sen torpillisin o yüzden futbolcu yapıyorlar seni baskısıyla biraz mesafeli durmuş insanlara. Ailesiyle birlikte vakit geçiriyor. Mutlu bir ailesi var. Yeni bir bebek sahibi oldu. Onun mutluluğu var. Hatta golünü de atmıştı. Çocuğuna armağan etmişti. Ve etrafındaki insanların ona iyi yaklaşımını fazlasıyla geri veren bir insan. Şu anda da sanırım Beşiktaş'ta bunu fazlasıyla yaşıyor. Birçok sporcuyla çalıştınız. Bunun payı gerçekten çok yüksek midir? Bir oyuncu mutluysa yeteneklerinin maksimumuna çıkar mı?
Çıkabilir. Yani tersi de o potansiyelini hiç gösterememesine sebep olabilir. Futbol profesyonellerinin en büyük avantajları veya dezavantajları evin içinde. Dışında değil, evin içinde. Bakın sadece futbolcular için değil, antrenörler için de, çalışanlar için de evin içi çok önemlidir. Eğer orada huzur varsa siz potansiyelinizi gösterirsiniz. Zirveye kadar her şeyinizi gösterebilirsiniz ama huzursuzsanız, mutlu değilseniz potansiyelinizi gösteremezsiniz. Futbolcu da, antrenör de olsanız aynı şey geçerli. Yani mutlu bir hayat sürüyor olmak futboldaki başarının, birçok meslek kolunda öyledir. Başarının anahtarı diyebiliriz rahatlıkla.